Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz.
Ama tekin tekin kaldılar bu silaha güvenlik var ne tutacak.
Bugün artık TikTok, internet, sosyal medya bir tane çikolata için artık daha kavruldu, tutuştu.
Ne ne ya güvenlik var. Tekin kendini mahvetti.
Bir Dubai çikolatası, iki de Ülker İstanbul.
İnşallah İnşallah kurtulur da olmaz da.
Ama ben bulamadım ya. Yok yani, yok. İstanbul'da var ama sadece İzmir'de yok.
Var.
Ben de bulamadım. O yüzden Ülker İstanbul bizde yok olduğu için bize yoktu.
Nereye? Bize her şey var
O yüzden ben de sizinle birlikte Ülker ım, hani şeyler hep oluyor ya, şöyle bademli daha
Ya bayım reşte ne?
ım, herkes artık onun şöyle. Bugün sizinle birlikte onu onu yapmıyoruz. Sizinle birlikte Ülker İstanbul deniyoruz. Ülker İstanbul.
Kendi ne gerek vardı?
Fiyatı çok pahalıydı. yüz lira. Şu an şu an bu şu an bu benim alışım on beş on beş kez aldım. Şu an bu on altıncı kez oluyor. Y- yemin ederim on altıncı. Yarın da on yedi veya
Abi,
zaten babam hafta sonu bizde olacağı için ona ben bundan bir tane daha alacağım. Çok sabırsızlanıyorum. Sizinle birlikte ilk defa Ülker Ülker Çikolata İstanbul.
Dayı en azından emekliydi. Bir şey olmazdı. Sana kalsaydı, dinlenseydi.
Dubai çıktı. İstanbul'da çıktı. Şu şimdi bunun Urfa'sı çıkar, İzmir'i çıkar, Ankara'sı çıkar, Fransa'sı çıkar, Paris'i çıkar. Sonra Japon.
Bize güvenliğin silahı mı?
Ama ben en çok hangilerini istiyorum? Ankara, İstanbul,
Evet.
Ankara, İzmir ve Paris ve Japon.
Ya niçin kullanmıyor?
Ya ne olur çıksın şurada.
Tamam bu silah silah nedir ya?
Ülker Japonya, Ülker, Ülker Paris, Ülker İzmir, Ülker Adana. Ay Ülker Ankara. Ay tahmin etsenize Ülker Ankara.
Ha, bu güven, Burak'a gotine e, kendini mahvetti demişti.
O benim için bir numara olur. Evet ve arkadaşlar öbür videomuzda Ülker Dubai çantası alacağız.
Ya o şeyin güvenliği silahı olmasaydı.
Bu da İstanbul.
Bir şeyle ha.
Ee, hafta, hafta sonunda Ülker Dubai alıyorum. Hı. Çok hızlı açamadım ama. Çok hızlı açamadım buradan. Aa, İstanbul, İstanbul gitmiş.
Bu inşallah böyle tutarlar, kurtulurlar da.
Gitmiş.
Bu Didem ki.
Çıkmıyor bu.
Bu Didem geldi.
Bu arada çıkmıyor. Çıktı. Aha.
Valla Merve dedi herhalde Didem.
Bırak. Bizim hayranlık burada arkadaşlar.
Doğru tabii.
Bence e, az sonra ve bu arada incecik arkadaşlar.
Tabii tabii.
iPhone on yedi.
Ma?
Böyle. Asem Meryem'cim.
Şey nasıl?
Bu şekilde. O zaman kırıyorum. Nasıl bakalım, durun. Acaba olacak mı?
Onlar bir bir. Onlar bir hep manyak etsin mala oğlum.
<laughs> Gerçekten benzedi. Vallahi benzedi. Ne, ay bu eriyor artık. Şunu hemen koyalım.
Eee
Ben ama bunu böyle. Aa.
Ya küçük
Bu arada hep Ülker Ülker ve
Geç.
ben bunu alacağım. Böyle şekilde. Böyle. Ay ben niye bunu kırdım ki? Onu da böyle yiyordum ama artık çıt kırıldı. Neyse.
He, onlara
Hmm.
Ya sen mere tetine, peri tetine zengin.
Ben az önce ben az önce bunu mu yedim?
Ev aldık çok.
Çok sevdim.
Olma. Ya ne aldım ya?
Hmm.
Bir yüz milyar borcumuz kaldı da. He.
Hmm.
Çektim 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 çektim. Şey Çiğli tarafında.
Hadi Dubai'yi yiyelim. Hayır hayır.
He.
Ülker İstanbul.
Bir de aldı. Tabii iki artı. Neyse iki artı ne olsun? Sen ne zaman evleneceksin?
Orayı kira verip kiracı var içinde kirasını alır burada oturur.
Hmm.
Tamamen.
Bunu da mı yesem?
Demek o hele akrabalardan istek sende yok, Mehmet'e yok. Hani yaptı.
Üç parça yedim. Yemeyeceğim ya. Ama ayrı da istiyorum. <laughs> Hep böyle. Acaba yesem mi?
Ben çektim, ben üç yüz milyar çekmişim ya. üç yüz yetmiş yatıracağım. on iki ay.
Yok ya.
Bir yüz liram eksiktir dedim tapu mapıya bak. He? Hı. Ya kapamış ki hadi kıza karı kadar daha görüşürüz. Kız insanlar var ya.